Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EMOKİNG. Bugün sizlere yan hesaplarla ilgili şeyler söyleyeceğim, anlatacağım. Sözlü bir şey olacak, genelde açıp gösterebileceğim bir şey değil çok fazla. Şimdi öncelikle yan hesap oluşturulmalı mı? Yan hesabı kimler oluşturmalı? Yan hesabın faydaları ve zararları nelerdir? Bunlar üzerinde duracağım. Öncelikle yan hesap neden var ve neden oluşturulmalı? Şimdi bildiğiniz gibi ona ilk girdiğinizde soldaki üç tane seçenek var. Oradan ayrıyeten serverınıza uygun veya sefaş e, karakterler ekleyebiliyorsunuz kendi sunucunuza. Bu farklı cinsiyette de olabilir, aynı cinsiyette de olabilir. Benim tavsiyem yan karakterinizi kendi cinsiyetinize uygun bir karakter yapmanız. Böylece setlerde kullanılan kademe zırhındaki taşlar ve benzeri şeyler kendi yan hesabınızdan alarak daha çok güçlenebilirsiniz. Her hesabın amacı ana hesabı güçlendirmektir zaten. Her hesapta düşürdüğünüz kanatlar, ne bileyim ruhlar, benzeri kutsal asker düşmüyor gerçi. Pelerindeki taşlar ve bu benzeri şeyler, yine aynı şekilde yıldız taşları da olur. Göstereyim. Yıldız ruhu kristali parçası veya ısı altın kutsal taşlarını yan hesaptan ana hesabınıza tezgahta satarak geçirmek kaydı ile güçlerinizi çok yüksek miktarlarda da arttırabiliyorsunuz. Aynı şekilde ekipman ve benzeri şeyler de olabilir bu. Yine kadın karakter açıp size çıkan kadın karakter taşlarını da yan hesabınıza atabilirsiniz tabii ki. Peki yan hesabı kimler kullanmalı? Yan hesabı öncelikle ve öncelikle vakti olan insanlar kullanmalı arkadaşlar. Eğer siz çok yoğunsanız, kendi hesabınıza bile zar zor vakit ayırıyorsanız, başkalarının gazına gelip yan hesap oluşturup ana hesabınızı aksatmamanız gerek. Geri getirilebilir ve benzeri şeyler olsa bile siz ana hesabınızı hiç aksatmamanız lazım. Aksattığınız takdirde yan hesaptan güç kasacağım şeyiyle ana hesabınızdan güç kaybedersiniz. Zaten birçok şey Zaten birçok şey e, sizde şansla olduğu için yan hesabınıza bir şeyin çıkıp çıkmayacağı da garanti değil. İlla ki belli bir miktar güç artışına yardımcı olur ama bu neydi acaba? Hmm, tamam. Şarjım bitiyor. Kulaklıkla konuştuğum için genelde şarjım çabuk bitiyor arkadaşlar. Size yardımcı olmak istiyorum şimdi. Neyse, nerede kalmıştık? Yan hesaplarda ayrıca vaktiniz yoksa kullanmanızı tavsiye etmem. Vaktiniz varsa ve herhangi bir meşguliyetiniz de yoksa ben ne kullandığınız Yan hesabın arkasındayım. Size çok yardımcı olacaktır, yardım dokunacaktır kanat ve benzeri güç kristal olarak. Benim ben ben beni geçen şu an para yatırmamış bir oyuncu yok ama sunucularımda sunucular beşikten sonra bile V I P arkadaşlar yan hesap kullanıyor ve kullandığı yan hesaplarla normalden daha çok güçleniyor arkadaşlar. Bu yüksek miktarlarda da olabiliyor. bir, bir milyon veya sekiz yüz bin civarları. Düşük miktarlarda da olabiliyor. Ne bileyim yüz bin, beş yüz bin, dört yüz bin. Biraz da şansa bağlı. Yan hesabınız ana hesabınızdan daha şanslı olabilir. Bunu nereden biliyorlar bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar yan hesapta sizin vaktinizi yiyecek günlük görevleri benzeri şeyler var. Size tavsiyem yan hesabınızda güçlenmek için oynamayın. Yan hesabınızda ganimet elde etme amacıyla kullanın. Tabii ki bazı ganimetleri elde etmek için Bazı ganimetleri elde etmek için belli bir miktar seviyeye ulaşmanız lazım. O da size tavsiyem dünya seviyesi bonusuyla hızlıca seviye atlayıp bossları kesebilirsiniz. Savaş gücü için yine belli bir miktar savaş gücünüze ihtiyacınız olacak. Bu yüzden her şeyi ana hesabınıza atmayın. Kendinizde de yan hesabınızda belli bir miktar. Ah tüh. Kasırgalar en fazla vadilerde bulunur. Vadi gerçi değil. Çayır. Neyse. Yan hesabınızda da belli bir miktar güç olmalı. Ana hesabınızda işe yarayacak materyaller elde etmek için. O yüzden yan hesabınızda da belli bir miktar sorumluluk alıp vaktinizi yiyecektir. Oyun zaten bildiğiniz gibi online bir oyun olup sürekli etkinlikler olduğu için e, olabildiğince vakit alan bir oyun. Aynı anda iki cihazdan falan girseniz ve benzeri şeylerle ancak belki vakitten tasarruf edebilirsiniz. Zaten süpürüm modu da geldi. Bu şekilde yine ayrıyeten vakitten kazanç elde edebilirsiniz. Tabii ki aynı şekilde neydi o? Şu an aklıma gelmiyor. Aynen, safirlerinizi israf etmeyin arkadaşlar. Yan hesapta da ana hesapta da safirlerinizi israf etmeyin. Çünkü illaki ekipman kasmak ve benzeri şeyler için tabii ki bunlara ihtiyacınız olacak. Aynı anda şenlik ateşi quizde cevaplıyorum arkadaşlar. Bazen yetişemiyorum ama yine ilk dörtteyim. Bence iyi bir başarı. Şenlik ateşi quizden tavsiye ettiğim gibi parmaklarınız ana ekrana yakın olsun. Bu şekilde daha hızlı basabilirsiniz. Bilmiyorsanız gözünüz aşağıda takipte olsun. Ah, yetişemedim. Şimdi ayrıyeten etkinlikler iki hesapta da aynı anda olacaktır. Eğer iki cihazdan birden girmiyorsanız size ayrıyeten ki tavsiyem ana hesabınızdan girmenizdir bu etkinliklere. Ana hesabınız çok önemli. Siz ana hesapla varsınız gibi çok yüksek bir cümle de kurmak istiyorum ama hmm, hangisi acaba?
Adam ağzasıymış. Neyse arkadaşlar, ne yan hesapla ilgili unuttuğum bir şey yoktur umarım. Eğer çok kötü bir başlangıç yapıp oyuncunuzu döndüremeyeceğiniz kadar berbat bir hale sürüklemişseniz yan hesap açıp oradan da ilerleyebilirsiniz. Zaten X P bonusu var. Ana hesapta artık değiştirmek için çok geç olduğunuz bazı materyalleri yan hesaba alarak yan hesaptan daha hızlı bir şekilde güçlenebilirsiniz. Baktınız hesabınız cidden geri dönülemez derecede berbat veya işin içinden çıkılamayacak bir halde, yeni bir hesap oluşturup bilgilerinizle yan hesabınızı ana hesabından daha güçlü hale getirebilirsiniz. Bundan ben korkmamanızı tavsiye ederim. Yine belli şeyler için eksiklik çekeceksiniz ama yan hesaptan bunları halledebilirsiniz zaten daha bilgili olduğunuz için. Şunu da unutmayın arkadaşlar, ana hesabınız ne kadar kötü olursa olsun mutlaka döndürülebilecek bir yol mutlaka vardır. Örnek veriyorum, Zodiac kısmında bazı arkadaşlar üç yıldız ekipman yapmış iki tane ve bu sondaki uğurları kullanacağını mesela S S R veya R kullanıyor. Böyle şeyler yapmanıza da hiç gerek yok. Hepsini mesela benim gibi kırmızı iki yapabilirsiniz veya kırmızı iki yapmak yerine turuncu ekipmanları yaparak olabildiğince aşağılardaki ekipmanları kullanabilirsiniz. E, Zodyakları kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha çabuk güçleneceksinizdir. Video şimdi bu kadardı arkadaşlar. Umarım bir şeyler kaçırmamışımdır. Yani hesap dediğim gibi özet geçmek gerekirse ana hesabınızda yeteri kadar vakit ayıramıyorsanız, aynı şekilde çok fazla güce ihtiyacınız yoksa yan hesap tavsiye etmem. Çok vaktinizi yer. Ana hesabını güçlenmenize de engel olabilir. Para yatırma konusunda yan hesaptan V I P alıp ana hesaba aktarma tarzı şeyler yapabilir misiniz diye soranlar var. Bir arkadaşım var şahsen. Yan hesapta V I P alıp düşük bir miktarda şansını yan hesapta çıkan ekipmanla, e, şansını arttırarak, şurada yazıyordu bak gördüğünüz gibi efsane ekipman düşürme olasılığı yüzde, yüzde on yazıyor. Bu bir, bir tane V I P açarak örnek veriyorum. Ekipman düşürme olasılığını arttırarak kendi efsane ana hesabına ekleyeceği gücü daha çok arttırmış. Tabii ki bu para atanlar için geçerli. Sizin böyle bir şey yapmanıza gerek yok tabii ki. Ben de bir ana hesap var. Vaktim olmadığı için şu an giremiyorum. Hatta video bile çekemiyorum ama para yatırmanıza gerek olmadan da güçlenebilirsiniz. Bir de uzun süredir video atmadım. iki milyon üç yüz bin nasıl güçlendi iki milyon derseniz dokuzuncu aşama ekipmanlarla iki yüz elli seviye videosu çek, çek, iki yüz elli seviyeye gelene kadar yapmanız gereken her tarz video çekmiştim. Onu atacağım. Ondaki izlediğim gibi marketten, mağazadan yıldız ruhu kristali alarak onları set ekipmanlara yaparak bu şekilde güçlendim. Ayrıca diğer etkinliklerle ilgili videoları da çekmiştim. Onlardan da güçlenebilirsiniz. Etkinlikleri kaçırmayın.
Aktivite kısmından mesela Yıldız Adası Karnavalı gibi çok güzel size kostüm ve çerçeve verecek etkinlikler oluyor. Bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Yani havai fişek gösterisi gibi ben bunları mesela almıyorum şu an. Daha sonra bir sonraki şeysinde mesela ben Yıldız Ateşi şunu alabilmek için biriktiriyorum. Mesela şu an iki yüz falan olmuştur. Sabretmek gerek. Anında güçlenemezsiniz zaten. İki hesapta da etkinlikleri kaçırmamanız gerek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videom şimdi bu kadar. Sorularınız olsa aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.